Böyle erkekte en sevdiğim şey benim zeka, yani en önem verdiğim. Yani bu kafatasının içindeki beyin benim için çok önemli. Ama sakatat ne severim. Bir gün gidelim böyle sucuk yiyelim, pastırma yiyelim. Ha? İster misin?
Yani ben tesisatçı olduğum için çok öyle özel ilişkiler kurmuyoruz normalde müşterilerimizle.
Başka dünyaların adamı izliyorsun yani. Ne gururlusun be. Aferin, çok gururlusun ha. Sen demin bana mı baktın öyle? Ne güzel bakıyorsun sen be. Baksana bir daha. Ay. Ay böyle buramdan böyle <laughs> bir hoş oldum. Çok hoşuma gitti. Kızlarla konuşuyoruz da onlar biraz kaslı seviyor. Ben kas sevmem. Kendim biraz azıcık yağlı olduğum için şuradan çok kas bana gelmiyor. Mesela sen bu gözlük, ha? Adonis'in kaslarının yerine bu çok güzel. Çok erotik geliyor bana, biliyor musun? Yanaklar. Öpüşsek mesela. Böyle bu camlar buğulansa. Ay. Ha? Nefes nefese tabii. Nasıl erotik. Ha?
Ben biraz kötü olmaya başladım.
Ben de kötü oldum. Dikil. Ay kabardım be. Ay. Gitti. Gitti. Gitti adam. Bak. Bak nasıl bayıldı. Ben bayıldım, o da bana bayıldı. Kalk.
Alo, bir ihbarda bulunacaktım. Tuna Sokak 6 numaraya hırsızlar girdi. Evet, eminim.
Neredesiniz? Kandemir. Ne dolaplar çeviriyorsunuz gene acaba Kandemir? Eve bak.
Tadilat falan yok burada. Ne bu? Gel. Tesisatçıların kralı gel. Yat şöyle. Uzan. Ayaklarını koy. Tabii kadın görünce böyle heyecanlandı. Su getireceğim sana. Allah burnuna bak. Su getiriyorum bekle.
Alo. Evdeyiz. Tamam geliyorum.
Ya Bahadır, sen nasıl bir tesisatçısın ben anlamıyorum ki. Kimin contası kimin cebinde belli değil Allah aşkına ya. Bak, Bahadırcık bile ne kadar şanslı. Hayaticik yine şanssız. Allah Allah.
Ne oldu, buldunuz mu altınları?
Son 2, 3, 4. Yardır Yaren.
Keklik idim vurdular.
Ray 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 ray. Kanadımı kırdılar. Ray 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 ray. Daha ben neydim ki? Annemden ayırdılar. Gel gel yanıma keklik. Yanıma keklik.
Tesisatçı. Mahmut. Nerede bu? Nerede burnunu yediğimin?
Kıpırdamayın.
Ay, ev sahibiyim ben. Evim benim evim. Ev sahibiyim. Ne oluyor?
Sakin olun hanımefendi. Evinize hırsız girmiş, gerekeni yapacağız.
Ne hırsız?
Komiserim burada.
Kımıldama. Ellerini başının üstüne koy. Olduğun yerde kal.
Ya memur bey, ben sizleri gerçekten çok beğenerek izliyorum.
Nerede lan diğerleri? Ne çaldınız? Çabuk söyle.
Ya vallahi ben bir şey çalmadım memur bey. Yok benim bir ilgim hiçbir şeyle.
Kaç kişisiniz? İçeri nasıl girdiniz? İhbarda 4 kişi olduğu söyleniyor. Kimin adına çalışıyorsunuz dedim sana. İsim ver, isim.
Kandemir, Kandemir.
1, 2, 3, 4. Son 2, 3, 4.
Kandemir abi, araba alacağız değil mi? <laughs> Ver ver, Himmet abilik Kandemir abime yakışır.
998, 999.
Ya onu bunu bırakın da Nevizadelik ne kadar güzel bir şeymiş be.
Ya sen bizim Gazanfer dedeye bak ya. Meğersem eski Türk filmlerindeki iyi adam bizim dedemizmiş ya. Kurtulduk işte.
Ya onu bunu bir daha bırakın da Hayati haklı çıktı bayağı ya. Ben en çok ona şaşıyorum.
Abi evet ya, en çok ben de ona şaşırıyorum. Hayati nasıl haklı çıkar ya?
Gazanfer Nevizade de sağlam adammış ha. Kendi evinin altına gömmemiş. Muhtemelen Aytop'un evi de bir zamanlar onun da ha.
Kendi evinin altına gömmez tabii. Dede sizden daha kriminal kafaymış.
Ne diyorsun lan? Kurtulduk diyoruz, sen hala geyik peşindesin.
Ne geyiği Carlos? Ya Kandemir abi kusura bakma ama bağıracağım. Ne geyiği? Okutamam ben bunları diyorum. Eritemem bile diyorum ya. Bizim bunlardan hemen kurtulmamız lazım ya Kandemir abi, hemen.
Oğlum, her şeyi okutuyorsun da bunların nesi var?
Ha. Abi, Kandemir abi, devlet bu konuda çok meraklı diyorum sana ya. Bu şey işte gömük altınlarını hep şey yapıyorlar yani, ilgileniyorlar bu işte.
Define diyorsun.
Define işlerine kimse girmiyor diyorum sana.
Eritiriz oğlum.
Eritemeyiz bile abi bunları, eritemeyiz bile ya. Siz bana sormadan niye kazıyorsunuz orayı burayı ya? Kazı kazan mı bu ya?
Ya Tuncer saçma sapan konuşma ya. Ya biz bunları bulacağız diye belimiz koptu ya. Senin Hollandalı bir adam vardı. Çağır Amsterdam'dan gelsin onu okut.
Olmadı biz gidelim.
Aynen.
Ya gideriz de geliriz de ama bunlar için olmaz diyorum. Şimdi bugün bir şimdi gelseler bir şey yapsalar, arama yapsalar burada. Ne diyeceğiz biz bunlara ya?
Dedemizin miras diyeceğiz oğlum. Gazanfer bizim dedemiz değil mi?
Değil.
Doğru.
Girmeyin işte şu konuya, dedeler oluyor.
Ya Tuncer gözünü seveyim bak, satmaya çalış. 1 milyonu toplayacağız oğlum bunu satarsak.
Ya Tuncer. Altın diyoruz bak. Altın ya, altın ya. Allah Allah, ne yapacağız? Çöpe mi atacağız?
Carlos normalde konuşturmayayım ben seni bu kadar. Klozet okutmuş adamım Carlos. Yapabilsem niye yapmayayım ya?
Oh Bahadır, kaç liramız kaldı abicim?
Ya abi bayağı harcamamız oldu. Ha, epey bir Robin Hood'culuk yaptık. Faysal'a falan para verdik. Kostümler, tezgahlar falan. Karhan'dan aldığımız 200 binden sonra hiç para kazanmamışız yani.
Yani?
Yani tam rakam geliyor abi. 730 bin.
300 bin kalmış. 300 bin için değer mi Kandemir abi ya? Neydi o laf? Midyat'a giderken süreç şeyini Niğde'ye miydi?
Bana atasözü söylemeye kalkma bir de ya. Keşke kurtarmasaydık seni. Gitseydin İtalya'da mülteci kampında stand-up yapsaydın, <laughs> keselerdi seni. Ne biçim adam? Abi bir şey söyle, denesin, altın bu ya.
Ya oğlum sen yine de kestirip atma ya. Bizim için bir dene bak, 300 bine tavız biz.
Mission Impossible diyorum ya. Beni zorluyorsunuz siz ama. Tamam gideyim okutayım bunları ama yemek yedirmiyorsunuz bana ya. Önce bir yemek yeseydim. Çok açlandım ya.
Ne yaptırmıyoruz?
Yemek yedirmiyorsunuz.
Bunu kim yedi lan?
Ya yetmedi o bana. Ördek dedim bana, ısmarlayacağım dedin.
Yemek yedirmiyoruz da bu tavuk kendi kendini mi yedi?
Bırak Carlos ya.
Ne kadar okut şunları be.
Nasıl okutayım?
Git oku şunları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?